Bu Zhiyun Smooth Q3, Zhiyun'un yeni telefon gimbal'ı. Yeni diyorum, daha öncesi var mıydı diyebilirsiniz. Belki takip etmemişsinizdir süreci. Zhiyun Smooth Q1 ile beraber aslına bakarsanız cep telefonu gimbal devrimini başlatan üretici denebilir. Dünyanın en fazla satan cep telefonu gimbal'ına sahipler Q1 ile beraber. Q2'de cihazı biraz küçültmüşlerdi. Q3'te de günümüzün sosyal medya ihtiyaçlarına cevap verebilir hale getirmişler. Şimdi telefon gimbal'ı ne işe yarıyor? İlk defa görüyorum ben bu cihazı diyorsanız eğer, telefon gimbal'ları cep telefonunuzda video veya resim kaydı yapacaksanız eğer bunu titreşimlerden arındırmanızı sağlıyor. Yürüyerek, koşarak video çekmek isteyebilirsiniz. Cep telefonuyla bunu yapmayı denediyseniz eğer görmüşsünüzdür. Titreşimli görüntüler elde ediyorsunuz. Bu cihazlar üzerlerindeki sensörler ve özel devreler sayesinde titreşimlerden olabildiğince arındırılmış videolar kayıt almanızı sağlayabiliyorlar. Cep telefonu bakmak istediğiniz yöne doğru sürekli bakıyor ve sizin el hareketlerinizden bağımsız hale geliyor. Tabii ki Zhiyun Smooth Q3'te sadece bununla sınırlı kalınmamış. Bu cihazlara günümüzün ihtiyaçlarına göre birçok özellik ekliyorlar. Mesela en büyük özelliklerden bir tanesi de bu günümüzün sosyal medya ihtiyaçlarına cevap verebilir hale gelmesi için dikine video kayıt yeteneği. Tetik tuşunu 3 kere ard arda basıyorsunuz. Bence daha basit bir yapı yapılabilirdi. Bazen yapamayabiliyorum bunu. Ve cihaz konum değiştiriyor. Dikine veya yatay modlar arasında geçiyor. Siz dilerseniz eğer TikTok veya Instagram için bir video kaydediyorsanız dikine video kaydına da böyle başlayıp devam edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu cihazların farklı farklı modları da yer alıyor. Mesela üzerindeki mod düğmesine basarak 4 farklı mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İlk başta ki modu aslına bakarsanız sadece sağa ve sola dönüş hareketlerini algılayan ve dikine de yatayda cihazı sabitlemeye çalışan PF modu. Modu değiştirip eğer L moduna getirirseniz ki bu lock modu oluyor. Bakın telefonun hiçbir şekilde dönüşlere tepki vermediğini, bilek hareketlerinde bile dönmediğini görebilirsiniz. Bu sayede aslına bakarsanız düz giden bir nesneyi takip ediyorsanız titreşimlerden tamamen arındırmış oluyorsunuz. Aynı zamanda follow modu da var. Follow modunda cihazı nereye döndürmek istiyorsanız siz bilek hareketinizle oraya döndürüyorsunuz ve telefon daha yumuşak bir şekilde dönüyor. Yine titreşimlerden olabildiğince arındırılmaya çalışılıyor. Mesela yataydaki hareketlere tepki vermiyor ama dönüşlerinize tepki veriyor. Böylece aslında eğer bir vlog çekiyorsanız özellikle vlog modunda bu follow modunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bir de POV modu var. Point of View. Point of View'de direkt hızlı bir şekilde dönüyor. Buna spor modu diyenler de var. Dikkat edin, sanki standart bir tripodun üstündeymiş gibi ama tabii ki yine titreşimlerden olabildiğince arındırılarak bir hareket sağlanıyor. Daha smooth, daha akıcı görüntüler elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bu modlar eğer sizi kesmezse ve ekstra düzeltmelere ihtiyaç duyarsanız üzerindeki bu joystick yardımıyla ne yapabiliyorsunuz? Dönüşlerinizi kontrol altında tutabiliyorsunuz. Dilediğiniz yere kamerayı döndürebiliyorsunuz. Döndürdünüz, oldu ya. Ya bir yere döndü, tutmadı. İki kere Ne yapıyorum? Pardon, iki kere basıyorum ve resetliyorum döndüğü yeri. Üç kere basarak da cihazı tekrar eski konumuna alabiliyorum. Kullanması basit, oldukça keyifli bir cihaz ve bu cihazın üstünde aynı zamanda zoom ve uzaklaşma telefoto modları da var. Nasıl kullanıyorsunuz bunu? Zhiyun'un cep telefonları için geliştirdiği hem Android hem de iPhone'da bulabiliyorsunuz bunu. Uygulaması var. Uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulama direkt olarak bu gimbal'la eşleşiyor ve gimbal'la eşleştikten sonra birçok mod da bize sunuluyor. Mesela takip modu benim en sevdiğim modlardan bir tanesi. Tek başınıza çekim yapıyorsanız eğer takip modunu aktif ederek sürekli olarak kameranın sizi takip etmesini sağlayabilirsiniz. Gimbal siz nereye giderseniz, takip edilmek istenen nesne nereye giderse oraya doğru dönebiliyor. Bunun haricinde kayıt butonumuz standart kamera uygulamasında da çalışıyor mesela. Kayıt butonu oldukça önemli. Kayda girip çıkmanızı yarıyor. Fotoğraf modundayken fotoğrafı çekip çekmemenizi sağlıyor. Önemli geliştirmelerden bir tanesi. Ama benim bu cihazda en beğendiğim özelliklerden biri de üst tarafına yerleştirilmiş olan mini LED ışık. Bu ışık sayesinde zifiri karanlık ortamlarda hem kendinizi çekerken ya da nesneleri çekerken kolaylık sağlanmış. Kamerayı nasıl hani dikine ve yatay moda getirebiliyorsunuz. Bu ışığı da kendinize döndürebiliyorsunuz ya da karşı tarafa doğru yönlendiriyorsunuz. Bu sayede çekim yapabiliyorsunuz. 3 farklı ışık seviyesi var. Üzerine dokunarak bunlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda da kendi kendine belli bir süreden sonra kapanıyor ve standart moda geçiyor. Evet, yani bir telefon gimbal'ından bahsediyoruz. Çok da fazla bir şey anlatacak yok açık söylemek gerekirse. Telefonunuzu takıyorsunuz, güzel bir şekilde çekiminizi yapıyorsunuz. Ben Smooth Q2'yi zaten çok keyifli kullanıyordum. Aktif kullanıcılarından bir tanesiydim. Donanım Haber'de katıldığımız neredeyse son 6 fuarı ben Smooth Q2 ile beraber kayıt altına aldım. Herhangi bir problem de yaşamamıştım. Smooth Q2 sadece küçük olmasına rağmen ağır bir cihazdı. Bu mesela 380 gram ağırlığa sahip, 280 grama kadar da telefonları taşıyabiliyor. Bana biraz daha tutması, kontrol etmesi daha kolay bir cihaz geldi. Ama tabii Smooth Q2 daha küçük olduğu için açıkçası daha az yer kaplıyor. Cebinize de koyabiliyorsunuz. Bunu katladıktan sonra bayağı geniş bir kargo pantolon falan olacak ya, kargo cep böyle. Oraya koyacaksınız, ancak öyle kurtarır. Sadece hani geçişte en büyük farkı şu tetik tuşunu 3 kere bastığınızda dikey moda geçebiliyor olması olmuş artık. Bunun haricinde eğer daha öncesinde bir telefon gimbal'ına sahipseniz ve dikine mod işinize yaramıyorsa, yani ne yalan söyleyeyim çok da aslında fazla bir özellik sunmuyor. Onların üstüne çok büyük devrimsel bir yenilik getirmiyor. Üst taraftaki led ışık tabii ki burada kolaylık olarak söylenebilir. Ben beğendim. Malzeme kalitesi, çalışma kolaylığı oldukça iyi düşünülmüş. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.